Sercan Bayraktar arkadaşımızdan Allah razı olsun. Kur'an-ı Kerim'imizin ardından şimdi bir Medine İlahisi okuyacağız inşallah hocamızla birlikte.
Ağlaya ağlaya yollara düştüm. Şükür olsun muradıma kavuştum.
Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık.
Yeşil kubbe görününce gözüme, boynum büküp elim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme, aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Uyandım ki su serperler yüzüme, aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Ferhat gibi yandım, canım kavruldu. Şirin gibi ciğerimden vuruldum.
İstemeden Medine'den ayrıldım. Bir derdimi bin dert etti ayrılık. Bir derdimi bin dert etti ayrılık.
İstemeden Medine'den ayrıldım. Bir derdimi bir bin etti ayrılık. Bir derdimi 100.000 etti ayrılık. Yeşil kubbe görününce gözüme, boynum büküp elim koydum dizime. Uyandım ki su Serperler yüzüme, aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Uyandım ki su serperler yüzüme, aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık.
Bu güzel Medine ilahisinden sonra şimdi Yüksel Koç abimiz güzel bir şiir okuyacak Peygamber Efendimiz üzerine. İnşallah onu dinliyoruz.
Bu Medine ilahisinden sonra Muhammed Aleyhisselam üzerine okunacak şiir de güzel gider. O yüzden kardeşimizi bu sıraya aldık.
Bu şiir Peygamber Efendimizin hasretiyle yanıp tutuşan ve Almanya'da yaşayan bir kardeşimiz tarafından yazılmış. Sensiz asırlar geçti ya Muhammed. İnsanlığa bir hal oldu. Seninle hayat ne güzeldi. Tüm alemi kucaklayan adaletin vardı. Seni anlayamadık, insanlığa anlatamadık. Eyvah, sensiz bütün insanlığa bir hal oldu. Dinini yaşayamadık, yaşatamadık. Kimimiz zalim, kimimiz de mazlum olduk. Yeniden rahmet kaynağı dininle gel, bizi hak kaynağı Kur'an'ına dönder. Zalimleri gel adaletinle sindir, mazlumun elinden tut, acısını dindir. Dinin unutuldu, Kur'an'ın tozlu raflara kondu, cehalet asrı yeniden geri geldi. Ne olur ya Muhammed yeniden gel, bizi rahmet kaynağı dinine dönder. Ümmetin inançsızlaştı, kendini yitirdi. İslam mülkünde yeni Ebu Cehiller doğdu. Eyvah, bize bir hal oldu. İnkarın karanlığı tüm alemi boğdu. Yeniden Hira'daki mağaradan Kur'an'ınla in. İnkarın ve zulmün karanlığını bu alemden sil. Bizi yeniden hak kaynağı dinine dönder. Cehaletin kaynağını yok et ey büyük önder. Sensiz bize bir hal oldu ya Muhammed. Hak ve adalet kalktı, zulüm insanlığı boğdu. İslam mülkünde Kur'an'a yasaklar kondu. Haramlar serbest, emirlerin unutuldu. Allah için gel ey Resul Zişan, İslam'ı bırakma böyle perişan. Kur'an'a saldıranlar rezilce alkışlanmakta, dinini savunanlar alçakça zindanlara kondu.
Allah için gel ey Resul-i Masum, İslam'ı bırakınca böyle mahkum, sana layık evlatlar yetiştiremedik ya Muhammed. İnananlar öksüz, insanlar ruhsuz oldu. Alem zalimlere meydan oldu, mazlumlara çekilmez zindan oldu. Kur'an'ınla yeniden gel, yeniden başla. Dininle her beyine, her şuur aşıla, hak şuuru aşıla. Edep timsali Haticeler yok artık, şimdi Mariyalar revaçta. Ayşeler, Fatmalar kendini yitirdi, ahlakın yaşanmaz oldu, edep ve haya unutuldu. Çiğneyerek yok ettiğin ırkçılık bizi böldü. Müminler kafirlere dost, birbirine düşman oldu. Bizler sensiz perişan, başsız kaldık. Dünya zalimlere meydan, müminlere zindan oldu. 21. asırda Ebu Cehiller yeniden önder oldu. Elleri kırılası Ebu Lehebler baş köşeye kondu. Allah için gel ey Resul-i Masum, İslam'ı bırakma böyle mazlum. Çocuklarımıza seni öğretemedik. Sensiz bize bir hal oldu. İffet timsali kızlarımız uryan oldu. Her yer ahlaksızlıklar ve zalimlerle doldu. Hasanların, Hüseyinlerin beyinleri yıkandı. Onlar şimdi sana düşman oldu. Seni anlayamadık, insanlığı anlatamadık. Hayat bu nedenle herkese zindan oldu. Elleri kuruyası Ebu Leheb öldü. Şimdi yeni Ebu Lehebler doğdu. Allah için gel ey Resul-i Zişan. İslam'ı bırakma böyle perişan. Sana layık olamadık ya Muhammed. Kapına geldik, affına sığındık. Üzülme ya Muhammed, üzülme. Avrupa'da böyle yeni bir mescit doğdu. O mescitler nur yüzlü Ebu Bekirler, Haticeler doğdu. İslam'ın güneşi Avrupa'da yeniden doğdu. Alem sana muhtaç ya Muhammed. Yeniden gel, insanlığı kurtarıcı dinine gönder. Allah razı olsun.
Yüksel kardeşimizin okuduğu şiir hakikaten güzeldi. Fakat onu yazan kardeşimiz orada bir yanlış anlaşılma olmuş herhalde. Geçen gün buraya gelen, vaaz veren bir hani selavat-ı şerif dediler ya namazdan sonra bir şeyler okudu Peygamber Efendimiz üzerine. O hocamızın yazdığı bir şiirdi. O bize hediye etmişti. Yüksel kardeşimiz herhalde orada, o burada oturduğunu zannediyormuş. Yok, Türkiye'de kalıyor. Kendisi bir hoca efendi, bölge vaizlerinden. Evet, sağ olsun, Allah razı olsun.
Şiiri sahibinden de Yüksel abiden de Allah razı olsun diyoruz. Şimdi minik kadın kollarımızdan bir ilahi dinleyecekmişiz. Hemen mikrofonu onlara bırakıyorum.
Ya şöyle diyor. Şöyle.
Hadi kalk ayağa kalk. Kalk kalk kalk. Nereye dönüyorsunuz? Buraya dönüyor. Şuraya. Şuraya bakacaksınız. Bak. Şu kameraya bakacaksınız. Kameraya bakacaksınız. Oradan sizi çekiyor ya. Tamam. Bak, aferin. Hadi başla bakalım. 1, 2, 3.
Yüreğimi senin kokun burcu burcu bürür anne. Nereye baksam uzak yakın, gözüm seni görür anne. Nereye baksam uzak yakın, gözüm seni görür anne. Has bahçenin bal arısı, sevgilerin en nurusu. Has bahçenin bal arısı, sevgilerin en nurusu. Bir kez istese yavrusu, yüreğini verir anne. Bir kez istese yavrusu, yüreğini verir anne. Yağmur gelse, dolu yağsa, yanağına meltem değse, goncası boynunu eğse, elim erir erir anne. Goncası boynunu eğse, elim erir erir anne. Has bahçenin bal arısı, sevgilerin en nurusu. Has bahçenin bal arısı, sevgilerin en nurusu. Bir kez istese yavrusu, yüreğimi verir anne. Bir kez istese yavrusu, yüreğimi verir anne. Ala Resulüne selavat.
Allahümme salli ala seyyidina. Aferin. Şimdi hadi anneleriniz yanına. Çok sevdiğiniz anneleriniz yanına.
Minik kadın kollarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.